Merhabalar, bu eğitimde Solid Edge arayüzünden bahsedeceğiz. Solid Edge'in ana açılış ekranı şekildeki gibidir. Sol üst köşedeki butonumuz Application Button ismini almaktadır. Uygulama butonu diye çevirebiliriz Türkçe'ye. Bu buton yardımıyla yeni bir doküman açabiliriz. Daha önceden çizdiğimiz veya dışarıdan gelen yabancı formatlı dataları, dosyaları açabiliriz. İstediğiniz herhangi bir format olabilir bu. Son çalıştığımız datalara buradan ulaşabiliriz. Hızlı erişmek için son kullandığımız, kayıt ettiğimiz dokümanlara, dosyalara buradan ulaşabiliriz. Çıktılar alabiliriz ve Solid Edge Options kısmından da program için çeşitli ayarlamalar yapabiliriz. Ana açılış ekranının orta bölümünde Open Existing Document ile hem Solid Edge içerisinde oluşturduğumuz Solid Edge dosyalarını hem de dışarıdan gelen dokümanları yine açabiliriz. Hemen aşağıdaki Isopart kısmında yekpare parçaları, katı model parçaları oluşturacağımız parça Isopart bölümünü seçerek bu şekilde parçalar oluşturabiliriz. Yekpare mantıkla çalışır Solid Edge. ISO Sheet Metal kısmında ise sac metal dokümanlarını oluşturabileceğimiz kısımları. Sac metal çalışmalarımızı ISO Sheet Metal modülüyle yapıyoruz. ISO Assembly kısmı gerek sac metallerin gerek katı modellerin montajlarının yapıldığı bölümdür. ISO Weldment kaynaklı montaj parçalarının yapıldığı modül ve ISO Draft kısmı da teknik resimlerin oluşturulduğu modülümüzdür. Recent Documents'tan yine son kullandığımız dokümanlara hızlıca erişebiliriz. Program buraya son kayıt ettiğimiz dokümanları en üstte olacak şekilde belli bir tarihe göre sıralar. Sağ tarafta Solid Edge'in öğreticileriyle ilgili, tutorial dediğimiz öğreticileriyle ilgili bölümlere ulaşabiliriz. Örneğin parça modelleme, montaj modelleme, teknik resim oluşturma veya simülasyon analizle ilgili işlemlere buradan ulaşabilirsiniz. Learning Tools yine öğretici araçları, tutorial'lar, baştan sona bütün modüllerle ilgili tutorial'lar, PDF dokümanları ve benzeri yardım dokümanlarına ulaşabilirsiniz. Favorite Links seçeneğinde ise çeşitli web sayfaları atayabilir. Bunlara bir tıklamayla ulaşabileceğiniz araç çubukları ekleyebilirsiniz.